Adım Yurdagül Özyıldız. 9. sınıfta bir oğlum var. Yani 2 yıldır Hasal'dayım. Hasal'dayım diyorum çünkü aslında şu ayrışımı hep yapan bir anneyim. Benim okulum değil oğlumun okulu, benim ödevim değil oğlumun ödevi gibi ayrımları yapıyorum. Ama burada bizim okulumuz dememdeki sebep veli ayağının okulla çok güçlü bir bağ oluşturması. Yani biz bu ailenin gerçekten bir parçasıyız. Onun dışında Hüseyin Avni Sözen'le ilgili anlatacağım çok şey var aslında. Mesela benim oğlum okul gezme süreçlerinde buraya geldiğimizde bir 10 dakika kadar müdür beyle bir sohbeti oldu. Başka hiçbir okulu gezmek istemedi. Hiçbir şey görmem gerekmiyor. İşte onu anlatmaya çalıştım. Bak, tarihi okullar var. Çok daha geniş, bahçeleri büyük, binaları çok daha cazip, bir nefesi bir soluğu olan okullar var. Bunlar beni cezbeden şeyler değil dedi. Ben burada istediğim şeye ulaşacağıma inanıyorum ve hiçbirini görmek istemiyorum dedi. Yalnız veli olarak şunu söylemem gerekiyor. Hani ben genel olarak arkadaşlarımla konuştuğum zaman bizim Türkiye'de şöyle bir sistem var. Aileler çocukların aldığı puana göre hemen karşılığında hangi okul var ona bakıyorlar. Yani çocuk diyelim, yani bu çocuklar da bindelik dilimdeki çocuklar zaten. Ne yapıyor işte 497 örnek veriyorum. Çocuk 497 nereye denk geliyor bu? İşte en üst segmentteki okul neyse veli direkt buraya gönderiyor çocuğu. Biz böyle yapmadık. Mesela benim çocuğum ne yapmak istiyor, hedefi ne, nereye odaklanmalıyız, hangi meslek alanını tercih ediyor ve nasıl bir eğitim almalıya odaklandık. Ve bunun karşılığında iki tane zaten okul kaldı. Yani puanı dışında biz işte İngilizce eğitim görmek istiyordu oğlum örneğin. Hani işte mesela örnek vermem ne kadar doğru bilmiyorum ama işte İstanbul Erkek Almanca eğitim veren ve Almanya'ya daha çok yönelen çocuklarla ilgili mesela çok daha tercih edilmesi gereken bir okul. İşte Fransız okulları farklı, yabancı okullar da dahil buna. Ama benim oğlum İngilizce eğitim almak istedi. İşte MIT gibi kafasında yazılımla ilgili mühendislik alanları var. Bu konuda da zaten olimpiyat çalışmaları olan, dereceleri olan bir çocuk. Dolayısıyla da iki okul sadece vardı kafamızda ve başka hiçbir okul istemedi. Burada müdür beyle ilgili özellikle söylemek istiyorum bunu. Yani altını çiziyorum. Bir okulun idarecisi o okulun her şeyi demek. Ya idareci iyiyse öğretmen mutlu, öğretmen mutluysa öğrenciye yansıyor, öğrenci mutluysa veliye yansıyor gibi kelebek etkisi dediğimiz olayı biz bu okulun içinde yaşıyoruz aslında. Gerçekten müthiş bir idaremiz var. Veli olarak her şeyimizi duyan bir müdürümüz var. Öğrencilerin sesini duyan bir müdürümüz var. Onun dışında öğretmen kadromuz son derece güler yüzlü. Hani nasıl çocuklarla birlikte olduklarının çok farkındalar. Çocukların duygusal anlamda da tatminiyle çok ilgileniyorlar. Yani sadece mesela Hüseyin Avni Sözen HASAL denildiğinde Hep kafada şöyle bir olgu var. Sadece ders odaklı, başarılı bir okul gibi. Hani biz de bu okula kayıt yapmadan önce aldığımız şeyler böyleydi, dönütler böyleydi. Ama iki avantajım vardı. Biri benim görümcem buradan mezun, tıp fakültesinin şu an kendisi hekim. Oradan bir deneyimim vardı. Aynı zamanda bu okula girdikten sonra hiç de böyle olmadığını gördüm. O kadar çok kulüplerimiz var, o kadar çok etkinliklerimiz var, IB'miz var, hafta sonu kursları var. Çok güzel bir sosyal alanlarının olduğu bir şey var. Benim oğlum mesela matematik ağırlıklı, işte daha analitik düşünen bir çocuk olmasına rağmen felsefe kulübüne katıldı. Yani bu belki benim anne olarak, hani ben sözelciyim çünkü, hani oğlumun sözel kısmı burada çok gelişti. Ben bu kısmının çok zayıf olduğunu düşünüyordum. Sonra münazaralara gidiyorlar, üniversitelerden, çeşitli yerlerden arkadaşlarla tanışıyorlar. Sosyal etkinlik benim için çocuklarda olmazsa olmazı. Bunun müzik, tiyatro, felsefe, münazara, yani hangi alanda düşünürseniz düşünün olmazsa olmazı benim için. Ve bu kısmını çok iyi tamamlayan bir okuldayız. Yani çocuğum her zaman şunu söylüyor. Anne diyor, İyi ki bu okuldayım. Bu cümleyi duyduktan sonra zaten bir arayışa girmenize gerek kalmıyor. Yani iyi ki bu okuldayım. Ben de iyi ki bu okula vermişiz diyorum. Onun dışında çok mutluyuz. Umarım aynı doğrultuda da mezun olacağız. Dediğim gibi ben çok böyle not odaklı bir anne değilim. Sosyal yönü benim için çok kıymetli. Belki de hani not odaklı bir anne değilim altını vurgularken belki oğlum benim buna ihtiyaç hissettirtmediği için de olabilir, bilmiyorum. Ama hani 100 alsın değil, hani böyle bir şey değilim. Bunun rahatlığını çocuğa verdiğiniz zaman da zaten çocuk, bunlar başarılı çocuklar, hepsi başarılı çocuklar. Dediğim gibi sosyal yönü benim için okul tercihinde çok önemliydi anne olarak. Bunu da çok güzel karşıladı. İyi ki mutluyum diyor oğlum. Bu da beni mutlu ediyor.